Öğrenciler çok mutsuz. Hocalar son derece mutsuz. O sizin zaten yönetemediğinizin en önemli göstergesi. Mutsuzuz biz. Biz bu şekilde yönetilmeyi hak etmiyoruz.
Sadece Boğaziçi'ndeki rektöre karşı bir tepki değildi, demokrasi talebiydi.
Boğaziçi Üniversitesi'nin içine hiçbir basın alınmıyor. Öğrencileri alınmıyor, mezunu alınmıyor, milletvekili de alınmıyor. Ne yapılıyor bu Boğaziçi Üniversitesi'nin içinde? Gerçekten merak ediyorum.
Dans edemediğin devrim devrim değildir. Güney çimlere basamıyorsan aslında o rektörlük rektörlük değildir yani.
1 Ocak 2021 atamasından önce zaten ilk kayyum Mehmet Özkan'dı. Ve o zaman da aslında protestolar yapılmıştı ama bu kadar kamuoyuna sirayet eden bir durum yoktu. Zaten kanallar açıktı, iletişim kanalları açıktı. Ta ki işte 1 Ocak 2021 Melih Bulu atanmasından sonra biz de tabii ki işte herkes gibi gece yarısı atamanın sabahında bu atamayı öğrendik.
Pandemi olduğu için ilk tepkiler sosyal medyadan geldi. Daha önce AKP'den milletvekili adayı olması özellikle Twitter'da bayağı tepki çekti. Daha sonra öğrenciler, akademisyenler bu atamayı kabul etmediklerine dair bir açıklama yayınladılar. Sokağa çıkma yasağının bittiği 4 Ocak gününe de bir basın açıklaması konuldu.
Mesele yalnızca rektörün seçilmesi değildi. Hiçbir rızası alınmadan bu şekilde pat diye ben bilirim, ben yaparım şeklinde atanması çok büyük tepki yarattı. Doğal olarak bu tepkinin farklı farklı yansımaları oldu.
Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyeleri olarak bugünden başlamak üzere her hafta rektörlük atama süreci ve bu atamaya yönelttiğimiz itirazlarla ilgili açıklamalar yapacağız.
Bunlardan bir tanesi nöbetti. 12.15 ile 12.30 arasında 15 dakika sessiz bir protesto ve sembolik bir anlamı var. Sonraki icraatlarla da giderek büyüyen bir direniş oldu.
Sadece akademisyenleri değil, sadece öğrencileri değil, hepimizi ilgilendiren bir durum var. Çünkü burada bir arada yaşıyoruz. Birlikte bir şey yapabilme fikri doğdu ve önce mail kanallarıyla bir araya gelip online toplantılar gerçekleştiriyorduk. Biz de hem idari personel olarak hem de aslında eğitim sen temsilcisi olarak orada bulunuyorduk.
Yurt içinde, yurt dışında bütün Boğaziçi mezunları protestolara başladılar. Avustralya'dan İsveç'e, Amerika'nın bütün şehirlerinden İtalya'ya kadar meydanlarda, pankartlarla, sloganlarla protesto ettiler.
Her hafta Zoom yapıyorduk. Ne yapmalıyız, nasıl bir strateji izlemeliyiz diye çok konuşuyorduk. Aslında çok sesli bir direniş bu. Birazcık da güzel olmasının sebebi o.
İlk önce kurulan bir öğrenci dayanışması oldu. İlk açıklama aslında tüm öğrencilerin sahiplendiği bir açıklamaydı. Talep herkesin ortaklaştığı bir şeydi. Atanmış değil, seçilmiş rektör.
Tüm üniversitelerdeki kayyum rektörlerin istifasını, bütün rektörlerin demokratik yöntemlere uygun olarak seçimle belirlenmesini istiyor ve akademisyenlerden acilen yeni bir seçim düzenlemelerini talep ediyoruz. Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Melih Bulu 6 aydan sonra görevden alındığında biz dedik kendi aramızda bir güvensizlik oylaması yapalım. Güven oyu aldığını bildiğimiz insanları Cumhurbaşkanlığına yollayalım. Naci İnci %95 güvensizlik oyu aldı. Dedik ki burada bu üniversiteyi yönetecek, üniversitenin rızasını almış 17 kişi var. Bunlardan birisi, herhangi birisini bakın hiç sorun değil. Onlardan birisini atayın ama bunları atamayın biz çünkü gördük onları. İlk 6 ay Melih Bulu'nun yardımcısı olarak gördük. Bunlar hiçbir şekilde yönetmeyi bilmiyorlar. Ortak akıl geleneğinden gelmiyorlar. %95 güvensizlik oyu aldığını bildiğiniz bir kuruma atanmayı kabul etmek kadar katastrofik bir karar düşünemiyorum. Ama benim için bu şu demek. Umurumda değilsiniz. Ben başka bir ajandayla buraya geliyorum zaten. Başka bir siyasi işgalin parçasıyım.
Eylül-Ekim ayında okulların açılmasıyla birlikte Naci İnci'nin atanmıştı. Naci İnci'nin atanmasıyla yeni döneme başlamıştık.
Naci İnci geçmişin bir intikamını almak üzere gelmişti. Yani sanki hocalara karşı düşman hukukunu bile bazen aşan refleksler verdi.
Gerçekten Boğaziçi direnişini bir siyasi hareket olarak görmemek gerekiyor. İnanılmaz farklı siyasi görüşlerden gelen insanlar nitelikli araştırma kamu üniversitesi kimliğini korumak için oradalar. 600 kişi geldi buraya. Bu paraşütlerden bir ekip de rektör yardımcısı olarak atandı. Yeni paraşütlendiğiniz üniversitenin nesini bilebilirsiniz ki rektör yardımcısı olacaksınız, mütevelli heyetine atanacaksınız. Ve bu heyetin yaptığı iş kim nereye kadar direniş yapmış, kaç tane nöbete gelmiş, kaç tane bildiri imzalamış.
Bugün 10 Eylül Cuma. Nöbetimizin 167.
Direnişimizin 250. günündeyiz.
Sizlere halen basının alınmadığı, çevresinde polisin ağır silahlarla devriye gezdiği,
Her köşesinin kameralarla özel güvenlik güçleri ve sivil polislerce denetlenmeye çalışıldığı,
Girişlerine yüksek demir parmaklıkların yerleştirildiği kampüsümüzden sesleniyoruz.
Bahsettiğim bir öğretim üyesi profesörlüğü geldiğinde %95 değil %100 profesör olamazsın sen burada denmiş kendisine. Bu nasıl kişisel bir vendetadır? Bu nasıl bir hırstır ve bu keyfiliktir ve siz kim oluyorsunuz diyesim var. Yani beraber yaşama değil, ele geçirme projesi.
Mezunlar olarak buradayız, kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Sırf bize açılmış bir savaş da değil. 9000 tane üyesi olan bir Mezunlar Derneği. Şimdi ona da bir husumet var.
Mezunlar olarak kayyum rektörlük bize bir şey yapamaz diye düşündük ama bizler için de gerçekten kötülük yapabilirlermiş. İlk önce bütün Güney Meydan'daki direniş nöbetine katılan mezunların kartlarını dijital olarak iptal ettiler ve bizi yasaklı listeleri yaparak hiçbir kapıdan sokmadılar. Kartımızla giremediğimiz için 3 yıldır Boğaziçi Mezunlar Günü Boğaziçi Üniversitesi'nin içinde yapılamıyor, biliyor musunuz?
Herkesin sözünü söyleyebileceği bir söz hakkı, bir ortam vardı. O ortamın bozulmasından çok korkuyorlardı. Hocalar bir de ekstra olarak öğrencilerin başına bir şey gelmesinden korkuyorlardı. Maalesef ki hepsi geldi işte. Söz hakkımız kalmadı. Öğrencilerin başına gelenleri zaten herkes biliyor.
İlk dönemlerde öğrenciler çok etkindi. Yani bütün ilk maliyeti ödeyen ekip onlardı. Hapishaneye girenler, işte gözaltına alınanlar, rektörün üniversite kampüsüne polis sokması olmamıştır bu üniversitede. En akut dönemlerinde bile 80 öncesi, darbe öncesinde bile sokulmamış. Bir o yeşil meydanımız var. Oraya böyle bir çevik kuvvet kafalarında beyaz beyaz kasklarla birlikte böyle gelen bir ordu imajı var benim kafamda. Ve öğrencilerin böyle tümünü toparlayıp, ters kelepçeleyip otobüslere yerleştirip götürdüler.
Gözaltı, tutuklamalar, ev baskınları, bunların hepsi yaşandı. Çevik kuvvet geliyordu, polis geliyordu, ÖGB'nin yetmediği yerlerde. İlk günler okulun kapısına kelepçe takıldı. Naci İnci işte eylemlerde gördüğü kişileri, kamerada tespit edilen kişileri kartlarını iptal etmeye başladı.
Bu direnişin en önemli ayağı bence hukuk. Rektörlerin kanun hükmünde kararnameyle atanamayacağına dair bir anayasa mahkemesi kararımız var. Hatta o kanun çıkmadan yeni yeni rektörler atanıp duruyor.
Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi bölümünden rektörlük makamına.
Yani 2020 yılında 804 tane idari personelimiz var. 2 yılda alınan idari personel sayısı 411. İdari anlamda hem de akademik anlamda burada yaratılmayan bir kültürü dışarıdan empoze etme gibi bir şeylerle karşılaştık.
Muhalif olan herkesi kurul ve komisyonlardan mümkün olduğunca çıkartıp yerine daha işte yeni atanan akademisyenler, yeni atanan memurları, kendilerine yakın olanları seçiyorlar. O yüzden biz şu anda söz sahibi değiliz.
Biz elimizden gelen her türlü sosyal medya, alternatif medya, sesimizi duyurmak için her türlü aktivitenin içerisindeyiz.
Sizlere basının halen alınmadığı, öğrencilerin birçok mezun ve emekli öğretim üyesinin girişlerinin engellendiği,
Her gün bu sembolik olarak yaptığımız nöbetin ve cuma günleri de bütün haftanın özetini verdiğimiz bir bülten hazırlanıyor.
Geçen yıl sevgili Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyeleri, insanlar Boğaziçi Üniversitesi içine giremedikleri için onlar dışına çıkarak Direnen Akademi denilen 18 haftalık bir eğitim programı yaptılar.
Ben Nuh Sezer Cebecioğlu, Boğaziçi Üniversitesi 1988 yılı işletme.
Üniversiteyi üniversitenin dışına alma hedefinin bir kısmı da bu hocalarımız hala burada. Buyurun bakın dersleri deyip hani biraz emekli hocalarımızın da ders verdiği, bizim de gidip ders verdiğimiz böyle bir açık ders serisi. Türkiye'nin en yüksek puanla girilen psikoloji bölümlerinden bir tanesi. Tamamıyla paraşütler tarafından ele geçirilmiş durumda. Her türlü şartları zorlayarak gelmiş pırıl pırıl öğrenci orada o hocanın o dersi anlatamadığını görünce tabii çok büyük hayal kırıklığına uğruyor.
Sadece akademik anlamda bir girişim ya da işgal olmadı. Bütün idari birimlere de girildi.
Dokunmadıkları, hasar vermedikleri bölüm kalmadı. 32 tane birim var. Her birimde başka bir hasardan bahsedebiliriz.
Mezunların büyük desteğiyle kurulmuş olan bu vakfına önce el koyamayıp bu vakıf denilen başka bir vakıf kurdular. Ama kanunsuz 161 tane sanırım atamayla BÜVA'da elde ettiler. Tam 40 yıldır mezunların 2,5 milyon dolarlık bir yatırımla yapmış olduğu BÜMED tesislerine bir e-posta ile el koydular. İçeriye yönetim kurulunun üyelerinin bile girmesine müsaade etmeden polis zoru ile bütün tesisi boşalttılar.
2022'de dekanların görevden alınması kırılma noktası. Çünkü 3 tane dekan görevden alınıyor. Sebebi öğrencilere yeterince disiplin soruşturması açmamış olmak. Ve bu paraşüt dediğimiz dekanlar geliyor. Şimdi dekanlar tabii üniversite yönetim kurulunda hem de senatoda olduğu için bu sefer senatoyu ele geçirdiniz.
Anlamına geliyor. Paralel yapılar da kurulup bu üniversiteyi bu kadar yıllarca emek vermiş insanlara karşı ciddi bir temizleme operasyonuyla karşı karşıyayız.
Son 2 yılda yapılan dışarıdan gelen atamalarla hiç üniversitede çalışmamış insanlar gelip pat diye müdür ve daire başkanı ya da işte üst düzey yönetimde bulunabiliyorlar. Tamamen aslında yapıyı, iklimi değiştirmek, kendi insanlarını yanlarında, etraflarında tutabilmek amacıyla yandaş sendika dediğimiz sendikaya onların hepsini olduğu gibi üye yaptılar.
Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz.
Üniversite elimizden gidiyor. İyi bir üniversite olma şansını kaybediyoruz ve o yüzden de bu kadar öfkeliyim aynı zamanda. Hem hüzünlüyüm hem öfkeliyim çünkü durduramıyoruz yani.
Bu dönem yeni arkadaşlarımız gelecek, yeni üniversiteler gelecek. Yani yeni insanlar oldukça üniversitede bence direniş de devam edecek. Ben umutluyum o yüzden.
Bu mücadele uzun sürdü aslında. Bu belki birkaç yıl daha sürecek. Şu an herkes tarihe not düşüyor.
Ele geçirdiklerinde zaten Boğaziçi Boğaziçi olmayacak artık. Ele geçirdiniz de ne yaptınız şimdi? Boğaziçi gibi bir kurumu yok ettiniz.
En önemli sloganımız kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz, birlikte direnmeye devam edeceğiz.
Makalen, çalıntı, her şeyin yalan. Fark etmeyiz mi sandın?
Bütün dünyada üniversiteler çok ciddi sorunlar içinde. İfade özgürlüğü her yerde çok ciddi problem. Çeşitli baskılar her zaman olacak. Ama sonuçta iyi bir üniversitenin, özel bir üniversitenin nasıl olması gerektiğini bildiğimiz için yaratırız, yaparız onu da yani, merak etmeyin.